Kadar fırsat varken hiçbir şey yapmayıp şimdi haydi bakalım. Erdoğan A K P rozeti taktığı Mehmet Ali Çelebi'nin çocuk sayısını az buldu. Bir tane çocuğu varmış, beş on tane yapın diyor. on on beş tane yapın diyor hatta. Niye? Tuhaf bir de bir şeyi var, gerekçesi. P K K'lıların o kadar çocuğu varmış. Nereden? Yani espri desen espri değil. Laf desen <laughs> laf değil yani. Prompter'dan çıktığın zaman devreler yanıyor abi. Geçen gün Devlet Bahçeli prompter bozulmuş, konuşmayı durdurmuşlar. Abicim ben buradan söyleyeyim, yıllardır ben de prompt, yıllarca prompter kullandık biz de. Şimdi prompter iyidir, hoştur ama sonuçta teknolojik bir alet. Her zaman elinizde bir de şeyler durur yani. Bir yazılı metni de basıp koymak lazım. Buradan M H P'nin önde gelen isimlerine de söyleyeyim. Çünkü prompter bozulabilir. Yani ne promptercı hastalanabilir. Ne olacak? Her zaman bir kağıttan metin, basılı metin ön, önde durmak zorunda. Mehmet Ali Çelebi de çıktı, konuşma yaptı. Ben ikna oldum Mehmet Ali Çelebi'nin şeyine. Hadi Mehmet Ali Çelebi ya bu işte transfer pazarında bence hani transfer olan adam için okey bir sürü şey vaat ediyorlar. Ya işte sana şunu vereceğiz, bunu vereceğiz. Senin akrabanı da bilmem ne yapacağız. Karını da oraya getireceğiz, bilmem ne yapacağız. Eyvallah ama düşünsene bir de o liderleri düşünüyorum. Onlar için de zor bir durum. Adam çünkü atmış, tutmuş, beş bin tweet silmiş düşünsene. Kardeşim attı demiş. Atmış yani. <laughs> Şimdi gidiyorsun sen rozet takıyorsun. Hoş geldin diyorsun partisine. Biliyorsun ki o da yani çok ideolojik olarak sana yakın da değil. Ama yani bilmiyorum. Fakıbaba için demiyorum. Yani İnsanlar görüş değiştirebilir. Bak böyle bir şeye can kurban yani. Sen ben milletvekilliğinde istifa ediyorum. Şeyden de istifa ediyorum, gidiyorum. Ama ben milletvekilliği oyunu bu C H P'den aldım, AK Parti'ye geçiyorum. Bravo. AK Parti'den aldım oylarımı, şimdi milletvekilliğimi buraya taşıyorum. Bravo mu diyeceksin yani? Herkes bir bakıyor şöyle. Ulan böyle iş olur mu diyorsun. Ne yapsın, ekmek parası diyor. İnsandır, görüş, görüş değiştirebilir demiş bir izleyicimiz. Bak ona bir şey demiyorum. O yüzden ben Fakıbaba'nın bu istifasını gayet onurlu ve şey buluyorum, kişilikli buluyorum. Hatta getirin bir ekrana. Açıklaması da gayet kendi içinde net. Demiş ki ya kendim rahatladım. Ee, o açıklamasında tam ne demiş? Bakayım. Gayet güzel de bir açıklama yapmış.
Aslında ne zamandır diyor ki iki bin üçte üyesi olduğum AK Parti'den değişik makamlarda görev yapma fırsatı buldum. Bu fırsatı bana veren bütün büyüklerime ve Şanlıurfa halkına yürekten teşekkür ediyorum. Bu yirmi yıl içerisinde çok değerli arkadaşlarım oldu. Onlardan ayrıldığım için üzgünüm. Ancak siyasi ve ahlaki anlayışıma uygun olmayan bazı kişilerle bundan böyle beraber olmayacağım için de mutluyum. AK Parti üyeliğinden ve AK Parti için bana oy veren hemşehrilerime saygısızlık olmasın diye milletvekilliğinden de istifa ediyorum. İnşallah aldığım bu karar ülkem için hayırlara vesile olur. Sen sağ ben selamet. Sayın Fakıbaba, yolun açık olsun. Siyaset yapacaksan böyle yap. Orada AK Parti'nin oylarını alıp bilmem ne partisine gitme işte. Değil mi? Derdim bu, yoksa o oraya gitsin, bu buraya gitsin. Biz neler gördük, ne fırıldaklar gördük yani. altı parti, yedi parti değiştiren, on bir partiyle görüşüp ondan sonra bilmem nereye geçen. Özlem Kalkan diyor ki Fakıbaba çok ağırlığı olan bir adam. İyi işte, ağırlığın hakkını vermiş. Zamanlama manidar. E değil yani şu anda, çünkü millet ve önümüzdeki seçimler için bir yandan saflar ve adaylar belli oluyor. Yani artık en azından milletvekili aday adayları belli olacak. E onun için de ya şimdi olacak ya da hiç olmayacak. AK Parti'den umudu kesenler ya da artık gerçekten rahatsız olanlar gidecek. Ya da C H P'den baksana ayrıldı gitti. Bakalım, merak ediyorum, Mehmet Çelebi acaba İzmir'den aday gösterecekler mi? Gösterirse bir daha seçilebilecek mi? Göreceğiz hep beraber. Peki devam edelim hadi. Çok da takılmayayım şeye. Erdoğan muhtarlarla buluşmuş. Bana muhtar bile olamaz diyorlardı. Rezil rüsva oldular demiş. Ertuğrul Özkök'ü mü kez kastediyor? Bilmem. Ertuğrul Özkök de dün Rasim'le Nagihan'ı çıkartmış. Bayağı konuşulmuş. Mehmet Ali Çelebi ben ne dedim? Mehmet Çelebi mi dedim? Kenan Mehmet Ali Çelebi diye düzeltiyorum. Program bayağı konuşulmuş. Bu kim burayı trolleyen ya? <laughs> Jesse iki bin yirmi altıda Betül'le evlenecekmiş. Bir beş dolar daha çaktı. <laughs> Ay Allah'ım ya. Tamam, nikah şahidiniz de benim. Vardır ya öyle. Ben, tamam mı? Sizi ben evlendireceğim. Bak bizim anket nasıl gidiyor? Sizi en çok ne endişelendiriyor diye sormuştuk ya. Doğalgaz faturası yüzde kırk bir, elektrik faturası yüzde on dört, altılı masanın adayının kim olacağı en çok endişelendiren konuymuş. Yüzde kırk beş. Doğalgaz faturasından bile daha fazla endişe, endişe var. Düşünebiliyor musunuz? Vay anasını sayın seyirciler ya.
Tabii bu Erdoğan'ın bu açıklaması da hem Akşener'i hem Ali Babacan'ı bayağı sinirlendirmiş. Kürt vatandaşımızı terörist, milyonlarca Kürt vatandaşımız teröristlikle itham ediyor demiş Ali Babacan. Yarın kendisine sorarız. Yarın ikide canlı yayın konuğum. Akşener daha da ağır konuşmuş. yirmi yıla sığan birçok rezalete şahit olmuştuk. Ancak hiçbir yirmi yedi saniye bu kadar utanç verici olmamıştı. Eski AK Parti milletvekili Kınıkoğlu da Allah kimseyi Mehmet Ali Çelebi'nin durumuna düşürmesin demiş. Leman güzel bir kapakla çıkmış. Bu Bartın'daki şeyle ilgili. Kader diyor Erdoğan. Yani sorumlulardan yine hesap sorulmayacak diyor bir tane de işçi. Bazen bir karikatür bin tane lafın yerine geçebiliyor. İşte onlardan bir tanesini yapmış. Bravo Leman'a. Bu arada Diyarbakır'da Leman Kültür gördüm. Leman Kültür bu kadar zincir mi oldu ya? Vallahi bravo dedim. İstanbul'daki duruyor mu Beyoğlu'nda Leman Kültür? Kaç tane Leman Kültür oldu acaba? Bir dönem Hayal Kahvesi böyleydi. Şimdi Leman Kültür herhalde.
On üç şubesi var.
on üç şubesi mi varmış? Bravo vallahi. Nedir şu Ankara havasında oynayan bebek meselesi? Yine böyle artık şey bir tane. Oynat bakalım neymiş? Ver müziği de. Duyamıyorum ben ama ses var mı? Ses veremiyorsunuz. E, verme o zaman, boş ver zaten. Ses veremiyorsan anlamı da yok.